Öncelikle merhabalar hocam.
Merhaba.
Ee, biz insanları analiz ederken kullandığı kelimelerden e, birçok şeyinden e, yakalayabiliyoruz ya da başlayabiliyoruz ama bunların yanında bir de renklerin yardımı olacağından bahsetmiştiniz. Bu konuda kısaca e, birkaç bilgi alabilirsem memnun olurum.
Elbette ki. Kıymetli arkadaşlar, insanların seçtiği her şey bizim için bir donedir. Çünkü seçtiği her şey onun bilinçaltında ne yaşadığını gösterir. Kullandığı cümleler de söylemeyi seçtiği cümlelerdir. Kullandığı kokular, kullandığı renkler, kullandığı tarz. Yani bunu mesela büyük ölçekte, toplumlar ölçeğinde alırsanız her bölgede kullanılan belli renkler var. Mesela Hindistan'da insanların kullandığı belli renkler var. Çin'de insanların kullandığı belli renkler var veya Japonya'da veya Türkiye'de veya Amerika'da, Avrupa'da belli renkleri kullanıyorlar ve farklı renkler farklı anlamları çağrıştırıyor. Ama renklerin her bir konu için farklı bir anlamı var. Mesela fizyonominin sağlıkla ilgili bölümünde renkler biliyorsunuz bizim için çok önemli. Sarı renk mesela her e, şeyde hastalığı ve kalıtsal hastalığı gösteriyor. Beyaz renk mesela e, hastalığın ulaştığı seviyeyi gösteriyor. Mesela saçların beyazlaması, kaşların beyazlaması gibi ya da yüzün beyazlaması gibi. Hakeza aynı şekilde kırmızı da öfkeyle gelen hastalıkları gösteriyor. Ama kişinin hayatında kullandığı renkler, mesela saçını boyaması gibi, hangi renge boyadığı bizim için çok önemli. Kırmızı mesela dikkat çekmek istiyor demektir. Çağrışım, yani bir e, beni görün, beni fark edin. Ama bunu kimin yaptığı çok önemli. kırk yaşında hiç evlenmemiş birisi saçlarını kızıla boyatıyorsa bu farklı bir çağrışımdır. Ama on beş on altı yaşında bir kız çocuğu saçlarını kırmızıya boyatıyorsa ailesine bir mesaj veriyor. Hani benim farkıma varın, sözümü dinleyin, beni anlayın, beni tanıyın. Burada mesela mor renk biraz daha böyle kalabalıklar içerisinde yalnız hissediyorum, kimse beni anlamıyor gibidir. En tehlikelisi mavi renktir arkadaşlar. Çünkü kişi maviye boyadığı zaman artık uçmak istiyor, gökyüzüne ulaşmak istiyor. Bu da intihara meyil demektir.